Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Ali İmran suresindeyiz. Burada 7. ayetten devam edecek olursak, burada Allahu Teala'nın kullandığı iki kelime var. Bir tanesi muhkem, hüküm veren, açık anlaşılır şekilde insanların kafasına oturan, ötekisi ise benzeşen, müteşabih olandır. Burada müteşabih üzerinden de insanların ikiye ayrıldığını göreceğiz. Buna değinirken bir önceki sure Bakara suresi 70. ayette olanları müteşabih kelimesini anlamak üzerinden göreceğiz ve artık o müteşabih de muhkem olacak. Hemen şimdi başlayacak olursak 70. ayetten Bismillahirrahmanirrahim. Galu dediler ki ed'ulena rabbek. Bizim için efendine çağır. Yübeyyillena mahiye. Açıklasın bize. Bu müteşabihtir. İnnel bakara teşabeh. Sığır dedi ama dedi, bütün sığırlar bize benzerdir. Müteşabihtir. Aleyna. Ve inna inşaallahu lemuhtedun. Ve muhakkak ki biz eğer Allah isterse onun emrine gelip hidayete ereceğiz. Kılavuzu bulacağız. Bakın burada İsrail'in oğullarına Allahu Teala'nın sığır kesme, bakara emrini vermesinden sonra İsrail'in oğullarından çoğunun ileri sürdüğü cevap karşımıza çıktı. Allahu Teala onlara sığır kesin dedi. Onlar da nasıl bir sığır keseceğiz? Bunların hepsi bize müteşabih. Öküz mü keseceğiz? İnek mi keseceğiz? Dişi mi, erkek mi, buzağı mı? Yani böyle müteşabih böyle de anlayabiliriz. Oysa ilk emri yerine getirseler de herhangi bir sığır olacaktı. Bunlar işi zıvanadan çıkma boyutuna getirdiler. Bakın. Şimdi bu ayeti tekrar ele alacağız. Şöyle kısa keserek فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْءٌ kalplerinde sapma olanlar diyor. فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهُ مِنْهُ Ondan benzettiğimiz, benzerli olanlara tabi olurlar. İpti'a'el fitne, fitne çıkarmak için ve ipti'a'e tevili, olur olmaz yorumlar tevil ederek. Ve mâ ya'lemu tevilehu ve onlar onun tevilini, işin aslını bilecek değillerdir. İlla Allah. Sadece onun özünü, aslını Allah bilir. Zaten burada Allahu Teala nasıl bir sığır keseceklerini kendilerine bildiriyor. Ve rasihune fil ilm, ilimde derinleşenler, sağlam olanlar da yekulune şöyle derler. Amennâ bih. Emin olarak inandık biz. Kullun min indi Rabbina. Hepsi Efendimizin yanındandır. Bakın. Burada şimdi Bakara suresi 70. ayette Allahu Teala'nın emrini yerine getirenler kim olanlar? Rahis olanlar. Rasih olanlar.
Ama kalplerinde zey'u sapma olanlar ne yaptılar? Soruşturdular, sorguladılar. Allahu Teala sadece sizden bir bakara kesmenizi emretti. Bunun nedeni de kendi içlerinde öldürdükleri bir caninin ortaya çıkması ve buzağı heykeline olan tapmalarıydı. Evet, burada müteşabih üzerinden iki kısma ayrıldı mı insanlar? Ayrıldı. Bir tanesi kalplerinde sapma bulunanlar, hastalık bulunanlar, ötekisi ise Allahu Teala'nın hem her emrine muhkem olsun, müteşabih olsun boyun eğenlerdir. Ve mâ yezzekkerû, ve onlar hatırlayıp zikredecek kapasitede değillerdir insanlar. İlla ulul elbab, sadece özüne yönelip temiz bir şekilde aklını çalıştıranlardır. Şimdi bu ulul elbabın duasına değineceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena, ey Efendimiz, Rabbimiz, la tuzi' kulubena. Kalbimizi saptırma. Kalbimizi saptırma. Bu kalp nasıl bir şeydi? Bunu da anlatmıştık. Kalbin içinden her şey geçer. A'sından Z'sine kadar. Önemli olan sen neyi tutacağındır. Neyi tutuyorsun? İşte bunlar burada teslim olmayı, amenna, iman etmeyi tutuyorlar. Ve böyle dua ediyorlar. Bu dua etmelerini de Allahu Teala onlara indiriyor Kur'an'da. Bakın nasıl dua etmemiz gerektiğini de Allahu Teala bizlere öğretiyor. Hiç burada hürmet, mürmet, şunun vesilesi, şunun şefaati diye bir şey var mı? Direkt Allahu Teala'ya dua var. Bakın. Rabbena la tuziğ kulubena. Ey Efendimiz, kalbimizi saptırma. Ba'de iz hedeytena. Bize hidayet ettikten sonra muhkem olsun, müteşabih olsun tüm ayetlerine emin olarak inanıp sapasağlam bir duruşa kavuştuktan sonra, bu rehberliğe bağlandıktan sonra bizim kalplerimizi kaydırma, saptırma. Ve heb lena min ledunke rahme. Bize ledünnünden, yani yanından, kendi tarafından indirdiğin rahmeti, Kur'an'ı hibe eyle. Onun anlaşılmasını, hayatımızda yaşanılmasını, öylece canımızın teslim edilmesini sana, hesap gününde alnımız ak olarak o huzura ve barışa, ebedi mutluluğa kavuşacağımız günün rahmetini, rahmet bunun hepsini kapsıyor. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk. Bize bunu hibe et. Karşılıksız olarak ver. Çünkü sen hiçbir şeye muhtaç olmayansın. Biz senin rahmetine muhtaç olanız. İnneke entel vehhab. Muhakkak ki sen öyle bir Allah'sın ki Vehhab'sın. Hibe edensin. Geri istemeyensin.
Dua devam ediyor 9. ayetten. Rabbena, ey Efendimiz, inneke camiun nasi, şüphesiz sen tüm insanları toplayacak olansın. Li yevmin, o günde. La raybe fih, şüphe yoktur onda. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Ve muhakkak ki Allah kendisine teslim olanlara verdiği sözün aksine iş yapmaz, vaadine muhalefet etmez. Herkese karşılığını tastamam olarak verir. Bakın dua böyle ediliyor. Biz de duayı böyle ediyoruz. Ve buradan muhkem ve müteşabihi tekrar elde anlama çalışmasına girişerekten Allah'ın emrinin hepsine amenna diyoruz. Bakın anlamak başka bir şey. Kalpte eğrilik, iveç, sapma olaraktan Allah'ın müteşabih olanını kaydırmak. Allah sığır kes diyor. O nasıl olacak sığır? Şöyle mi, böyle mi? Ondan sonra işi yokuşa sürüyor. Böyle müteşabih ayetler değerlendirilmez. Orada Allah'ın emrinin altında bir şey yattığı hikmetine kani olarak teslim olmak gerekir. Ve böylece bu dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhi. Fesebbih bismi rabbikel azim.